Muazzam geçiyor, onu arkasına alıyor. Ayakta kalıyor ve Ivo Grbić'in bacak arasından topu ağlarla buluşturuyor. Gerçekten müthiş bir gole imza
Şunu da biraz sileyim.
Gaziantep Futbol
Evet Mümtaz Reis, söz sende.
Vallahi söz bende. Yalnız
Hı.
Ali Koç Efendi daha bizim birinci maçımızda Antep maçında başladı bağırmaya. Ama e şimdi verilmeyen bir penaltı var. Var bile çağırmadı. Kesinlikle yüzde yüz penaltı. Ona ne buyurulacaklar? Ali Koç'a kapak olsun bu.
Müke, getir.
Yani ben e, oyun e, Zaniolo'yu şeyi beğenmedim. Leroy Sané'yi. Leroy Sané bu oyunuyla kesik yer söyleyip toparlanana kadar. Leroy Sané maalesef iyi durumda değil. Ben beğenmiyorum. Aa, şey, Okan Buruk beğenebilir. Beni ilgilendirmiyor. Ben beğenmiyorum. İkinci yarı Leroy Sané'nin çıkması lazım. Yunus aynı yani kendi mevkiinde oynamadığı için fazla randımanlı olamadı. Bana göre ikinci yarı e, Yunus kendi yerine geçer. Mevkine geçer. E, şeyde Barış da olmuyor orada. Kendi sağ açığına geçer. Öyle olacağını tahmin ediyorum ben. Bakalım ikinci yarı ne olacak?
Leroy Sané kaliteli baba öyle deme demiş biri.
Ya tamam kalite tamam da bu hazır değil. Öyle söyleyeyim. Leroy Sané tabii ki kaliteli futbolcu. Ben kalitesine bir şey söylediğim yok. Ama şu anda hazır değil. Öyle söyleyeyim. Randıman vermiyor yani.
Arkadaşlar kendi yorumum, bence kırmızı kart yüzde yüz kırmızı kart, penaltı yüzde yüz penaltı. Yani penaltı da neye göre verilmedi? Geçen sene, geçen hafta Fenerbahçe'nin konuşması bir tık artık hakemleri de e, etkilediğini düşünüyorum. Ama ben geçen hafta Galatasaray'ın ilk altı penaltıyı penaltı değil dedim. Ben onu doğru bulmuyorum.
Yani bütün hakem hocaları penaltı.
Bak her şeye eyvallah. Bak bugün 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 hani verilmeyen bir penaltımız var.
Hadi canım ya penaltı. Hakem hocalarının hepsi penaltı dedi kardeşim. Bütün penaltılara tamam dediler yani. Hiç, hiç kimse itiraz etmedi.
Ya
Bir tek Ali Koç. E, Ali Koç futbolu biliyor mu? Ben de soruyorum. Ey Ali Koç, sen futbolu biliyor musun?
bugünkü penaltı bugünkü penaltı
İçinden mi geldi futbolun? Hayatında futbol oynadın mı? Top ayağına değdi mi? Bırakacaksın bu palavraları ya.
Futbolu bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz arkadaş.
Şunu da söylemek lazım arkadaşlar. Karagümrük kırmızı karta kadar harika top oynuyordu. Tabii ki de yüzde yüz kırmızı kart. O gerizekalı zaten golü de o attırdı. Barış Alper'e bir hata yaptı. Maçın içine sıçtı. Yoksa Karagümrük çok güzel çıkmış maça, hazırlanmış ama Galatasaray farkını ortaya koydu tabii.
Osimhen de girer ikinci yarı. Yunus kendi mevkine geçer. Barış kendi mevkine geçer. iki üç tane daha gol olur ikinci yarı. Ben öyle tahmin ediyorum. Benim görüşüm bu yani. Yani Yunus kendi mevkinde oynamıyor. Onun için de randıman vermedi ilk yarı. Barış da öyle. Barış forvet oyuncusu değil. Sağ kana, sağ açık oyuncusu. Bilemiyorum tabii. Ya o Okan'ın görüşü tabii. Benim görüşüm.
Şalay hakkında bir yorum baba.
Salah iyi oyuncu tabii canım. Yani ama Salah'dan da sağ bek olmaz. Derhal bir sağ bek, sol stoper ve kalecinin üç üç transferin üçünün de gelmesi lazım. Eğer başarı istiyorlarsa
Sağ bek, stoper, kaleci mi diyor?
kaleci elzem, sağ bek elzem, sol stoper elzem. Bu üç tane futbolcu gelmezse Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir başarı beklemesinler. Gayet açık söylüyorum.
Gelirlerse
Gelirlerse e, bir de orta sahaya bir tane şöyle güzel birisini alırlarsa çeyrek final oynar Galatasaray. Yani benim görüşüm bu. Tabii Okan Buruk oynatırsa. Vedat Yusufoğlu evladım. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Bodrum'dan selamlar söylüyorum. Ben de sevgilerimi gönderiyorum sana. Bodrum'daymışsın.
kafa golü atamıyoruz. Kaç tane korner kullandık demiş.
Evet tabii tabii. Yan toplarda maalesef.
Osimhen, Osimhen ikinci yarı girer mi?
Osimhen olsa ikinci yarı tabii girmesi lazım Osimhen'in.
Hazır değil diye mi? Boşuna mı? Yani şeyden mi dolayı? E, sakatlık olmasın falan.
Bilemiyorum. Hayır, hazır değil diye herhalde.
Icardi de girme ihtimali var.
Ya Icardi'yi almaz. Hayır, Icardi'yi almaz. Ben tahmin etmiyorum Icardi'yi. Ama Osimhen ikinci yarı ben girer tahmin ediyorum.
Mümtaz Baba, ben Galatasaray'ı beğenmedim. Ne olacak acaba? İçimden iki sıfır alacak geçiyor ama gönlüm iki bir Karagümrük demiş.
Ha, o diyebilir tabii de yani ama işte yani şimdi niye beğenmedi, beğenmediler?
<laughs> Yazan zaten Rafa Silva Beşiktaşlı.
Beğenmeyenler şu, tamam işte kim doğru söylüyor, ben de beğenmedim.
Abi Beşiktaşlı bunu yazan.
Niye beğenmedim? Futbolcular orijinal mevkilerinde oynamadığı için verim vermiyorlar. Randıman vermiyorlar. Efendim şimdi bir futbolcu, bakın bir futbolcu, benim anlayışım. Yıllarca futbol oynadım. Futbolun içinden gelen bir adamım. Bir futbolcu kendi oynadığı orijinal mevkinin dışında ancak bir mevkide daha oynayabilir. Ama sen bir futbolcuyu üç mevkide, dört mevkide oyn- o öyle bir şey yok. Olmaz kardeşim. Randıman alamaz. Olmaz mı? Olur. Olur ama randıman alamazsın.
Tuğhan Gül evladım. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Ne diyor? Şampiyonlar Ligi'nde yirmi dörde girebilir miyiz? E, girmemiz lazım. İç sahada da atmosferde birlikte puan kaybı minimum olması lazım. Sen ne diyorsun? Doğru söylüyorsun. Biz artık üç yüz elli milyon, yani üç transferde yaparsak herhalde üç yüz elli milyon euroluk bir takım olacağız. Herhalde bu takımı da şampiyon, yani biz Süper Lig için yapmadık yani, değil mi evladım? Süper Lig'de zaten şampiyon olur bu. Yani Okan Buruk olsa da olur, olmasa da olur. Yani onu söyleyeyim. Yani böyle bir takımı Okan Buruk şampiyon o yapmış olamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Kusura bakmayacağım. üç yüz elli milyon euro. Tarihin en pahalı Galatasaray'ı. Açık söyleyeyim. Tarihin en pahalı Galatasaray'ı. E, Fatih Hoca'ya da asla böyle bir takım verilmedi. Fatih Hocası da olsa çatır çatır buna oynatır ve şampiyon yapar. Bunu söyleyeyim yani kesin. Bu takım şampiyon olur. Ama biz ki artık Türkiye'deki şampiyonluğu beklemiyoruz. Avrupa'da başarı bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde en az bir çeyrek final, U E F A'da kupa. Final ve kupa bekliyoruz. Bitti. Başarı bu. Onun dışındaki hiçbir şey kabul etmiyorum ben. Canan Altıntaş evladım. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Umarım Barış Alper satılmaz. Satılmaz. Hayır, hayır. Ben Barış Alper'in satılacağını tahmin etmiyorum. Göndermezler. Zaten e, Osimhen de onu istemez yani satılmasını. Çünkü Osimhen'den iyi anlaşıyorlar. Osimhen de böyle bir futbolcunun satılmasını istemez şahsen. Onu söyleyeyim bir kere yani. Osimhen de ağırlığını koyar satılmasın diye.
Ahmet Tuğra Gümüş, Mümtaz dayı ellerinden öperiz, seviliyorsun demiş.
Sağ ol evladım. Ben de sizi seviyorum. Sağ ol, var ol.
Baba ikinci yarı nasıl başlamalı Galatasaray? Sen kendi yorumunu bir girmeli mi diyorsun?
Osimhen, Osimhen oynayacak. Girmeli tabii. Osimhen girmeli.
Kim çıkmalı?
Ee, sol taraf bir kere Leroy Sané'yi çıkartırım kafadan. Leroy Sané git çıkar.
Daha hazır değil mi diyorsun?
Hazır değil. Oynayamaz Galatasaray'da şu anda. Şampiyonlar Ligi'nde hele hiç oynayamaz. Yunus e, aynı me- kendi mevkine. Barış kendi mevkine geçecek.
Sol açıya mı? Yunus sağ açıya, Osimhen sağ tarafa mı? O zaman öyle mi oluyor?
E tabii oluyor oluyor. Ondan sonra yani gene sağda şey oynar. Aynı yerinde mevkinde. Başka yere ya çıkartacak onu ya sağda oynatacak devam edecek.
Yunus mu, Barış mı?
Barış değil ya, o çocuğun ismi ne?
Şalay sağ bekte.
Salah'ı. Sağ bekteydi zaten Salah'ı. O başka olmayınca ne yapacak?
Bir, bir oyuncu mu değişikliği olması lazım diyorsun?
Sol tarafta şeyi alabilir. Solda kim oynuyordu şimdi?
Yunus
Sol bekte İsmail Jakobs'u alabilir.
sol bekte. Ha, İsmail Jakobs.
Ben Jakobs'u alacağını tahmin ediyorum ikinci yarı. Noam da teşekkürler. Sağ ol, var ol, aslan oğlum. Sağ ol, var ol.
Ne diyor?
E oku.
Yönetim yine transferleri son güne bırakacak. En az üç transfer yapılmazsa bizi hallaç pamuğu gibi çevirirler. Daha ekibimizde ee, daha e, bu aynı görüşteyim evladım.
Daha elimizdekileri satamadık. Okan yazmış.
Aynen. Aynı görüşteyim. <laughs> Senden aynı görüşteyim bir kere, onu söyleyeyim ben. Yalnız ben Okan'ı eleştirdiğim zaman karşı çıkıyorlardı. Yani e, şimdi karşı çıkmıyorlar. Söyleyeyim onu.
Bence şu anda kendi yorumum, Okan Buruk'u eleştirmek için çok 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 erken. Şu anda eleştirilecek bir şey yok. İlk önce bence ya arkadaş biz Beşiktaşlar olarak teknik direktör arıyoruz. Bu zor zamanda teknik direktörü şu an eleştirmiyoruz. Gitsin kalsın.
Ya erken bak.
Abi siz hemen tak eleştiri, tak eleştiri hemen yapmayın.
Şimdi benim oğlum diyor ki benim oğlum diyor ki bak benim oğlum diyor ki erken.
Erken bir şey yok ki daha piyasada.
Erken mi? Erken mi? Ne işi var kardeşim Efe Akman'ın orada ya?
Piyasada bir şey yok. Ya o tamam, o tamam.
Ne işi var Yusuf Yusuf Demir'in orada ya? Yusuf'un. Ya bırakın bu işleri ya. Ben teknik direktör olsam ikisini de çıkartırım. Kadro dışı bırakırım ya. Yapmayın bunu. Yusuf Demir yabancı statüsünde oynuyor. Boşu boşuna orada işgal ediyor.
Ya orada haklısın.
Yazık günah kardeşim.
Orada haklısın.
Hadi Berkan'ı tutuyorsun. Berkan'ı sattırmıyorsun. Berkan'ı kolluyor. Bak söylüyorum. Berkan'ı kolluyor. Berkan da Galatasaray'ın oyuncusu değil. Bak söylüyorum. Berkan da Galatasaray'ın oyuncusu değil. Ama Yusuf, e, Efe Akman bunların ne iş var Galatasaray'da ya? Bunlar senin hatan arkadaş. E söyleyince de kızıyorlar. Bana ne, ister kızar ister darılır ya. Ben konuşacağımı konuşuyorum. Kusura bakmasınlar.
Savaş
Ben Efe Akman'la Yunus Demir'i orada gördüğüm sürece konuşacağım.
Savaş yetmiş sekiz Türko Türko Berli. Mümtaz Reis seviyoruz seni. Berlin'den selamlar demiş.
Berlin'e selamlar aslan oğlum. Sağ ol, var ol.
Devran Devranos Cengo abim yayınları attırmamız lazım eskisi gibi. Kardeşim aynen öyle. İnşallah daha da canlı yayınlara sık sık gireceğiz. Desteğin için teşekkürler. Sağ olasın. Yani baba bak ben yorumlarını doğru buluyorum.
Yani hatalar var. O ya sağ beki, ya sağ beki dokuz milyona aldı.
Hayır, eleştirilerin doğru.
Adam oynamıyor. Oynamayan adama dokuz milyon verdin de niye aldın o zaman? Niye tutuyorsun orada kardeşim? Satın gönderin gitsin. Yerine bir adam alın o zaman. Yani ben bunları söyleyince kızıyorlar ya. Allah Allah. Böyle şey olur mu? Hata üstüne hata. Bunlar hata.
Bak eleştirilerini eleştirilerini doğru buluyorum.
Hala sağ bek yok. Ha, hadi tamam da sağ bek alacaksın kardeşim. Biz Osimhen'i bekliyoruz dediler. Osimhen'den sonra alacağız dediler. Sağ bekin Osimhen'le ne alakası var ya? Ben de soruyorum yönetime. Sağ beki almanın Osimhen'i almakla ne alakası var? Osimhen gelse de gelmese de sağ beki alacaksınız arkadaş.
Yani benim korkum şuydu. Bak benim korkum şuydu, açık söylüyorum. Osimhen'i aldıktan sonra bütün gücünü kuvvetini buraya harcayacak. Öbür transferlere ayıramayacak. Öbür transfer alınmayacak. Öbür transferler alınmazsa Osimhen tek başına şampiyon falan yapamaz Galatasaray. Bak söylüyorum. Yani Avrupa'da başarı falan gösteremez. Eksikler var.
Geçen sene yapmadım ama.
Ya Türkiye'de şampiyonluk yaparlar. Avrupa'ya diyoruz ya.
Ha sen Avrupa diyorsun.
Allah Allah, bitti artık, biz kafadan sildik ya şampiyonluğu. Türkiye şampiyonluğunu düşünmüyoruz arkadaş. Geçen sene niye önemliydi? Beşinci yıldız için önemliydi. Galatasaray'ın şampiyon olması. Beşinci yıldızı takacağız diye önemliydi. Bu sene şampiyonluk önemli değil. Avrupa'daki başarı önemli. Kusura bakmayın. Burak Salih Kırmızı Yüz. Sağ ol evladım. Teşekkür ederim. Trabzonsporluymuş. Ben de Trabzonspor'a sevgilerimi gönderiyorum. Ben severim ha Trabzonluları. <laughs>
Evet, ikinci yarı yavaştan başlayacak.
Evet.
Baba sonuç olarak ne diyorsun? Bugün herhalde aldınız maçı zaten de.
Ya aldık maçı ama mevkilerden rahatsızım ben, açık söyleyeyim. Yan, yanlış mevkilerde oynuyor futbolcular.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok inşallah ikinci yarı iki, birkaç gol daha atmamız lazım yani. on kişi kalmış Karagümrük, biz daha buna gol atamıyorsak oturup